Kaldır ayağını, kaldır.
Hocam, hocam, hocam biz masumuz. Vallahi biz hiçbir şey yapmadık ya.
Evet hocam ya lütfen. Bana bak Berk, eğer bu işte parmağın varsa o parmaklarını tek tek keseceğim ha.
Ya ne alakası var be? Ben zaten böcekten korkuyorum.
Eğer istersen bana tutunabilirsin.
Gerek yok, tamam mı? Ben kendi ayaklarımın üstünde durabilirim.
İstersen.
Ya hocam hangi devirde yaşıyoruz? Böyle ceza mı kaldı Allah aşkına ya? Böyle de olmaz ama yani. Rezil olduk.
Sus. Evladım ama daha yeni başladık yani. Hem bu ceza değil ki. Ceza biraz sonra gelecek.
Daha başlangıcı diyor ya. Aa!
Nasıl bir fantazi anlayışın var be adam. Oğlum var ya bir şekilde tüymemiz lazım bizim yoksa çok fena olacağız.
Oğlum nasıl tüyeceğiz ya burada hocanın gözü önünde? Geldi ya.
Hocam.
Evladım ya yine mi sen?
Hocam bir sorun vardı.
Ya ne sorusu oğlum? Ders yapıyoruz burada. Ne işin var senin burada ya?
Hocam şimdi dinimizde...
Hicabi! Hicabi bak Allah'ın adını veriyorum. Allah'ın adını veriyorum. Lütfen kolay sor ya. Cidden baksana zar zor duruyoruz zaten buradan. Yazık ya, hocamızı rahatsız etmezsen sevineceğim yani.
Hocam dinimizde dejavu yaşamanın hükmü nedir?
Ne?
Nasıl? O ne ya?
Dejavu yaşamak caiz midir?
Ama evladım olmuyor ki şimdi bak burada.
Hocam caiz midir?
Of. Yaz. Şimdi dejavu kendi içinde ikiye ayrılır.
Nasıl hocam?
İyi dejavular vardır, bir de kötü dejavular vardır.
Dejavunun kötüsü derken yani?
Şöyle evladım, yani dejavuyu yaşarken sanki önceden yaşadığım bir sevabı tekrardan böyle işliyormuş gibi hissediyorsan bu iyi dejavudur. Ama önceden, yani önceki hayatında işlediğin bir günahı tekrar yaşıyormuşsun gibi hissediyorsan bu kötü bir dejavudur. Kötü bir dejavudur yani.
Ya dejavunun kötüsü de var yani.
Yani.
Sonuç olarak caiz mi yani?
Yani aynı günahı iki defa yaşatmadığı sürece dejavu yaşamak günah değildir, caizdir yani.
Caiz. Hocam Allah razı olsun, sağ olun.
Allah senden de razı olsun, sağ ol Hicabi.
Hayırlı günler canım hocam.
İyi günler yavrucuğum, sağ ol.
Hayırlı günler hocam.
O çıkabilir.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Hocam, Allah biz derslerimize o kadar bağlıyız ki böyle zor şartlarda bile geri kalmayalım dedik.
Hadi bakayım kaldırın o defterleri, koyun cebinize.
Evet şimdi ikili sıra vaziyeti alın bakayım.
He vaziyeti?
İkili sıra vaziyeti.
Oğlum vaziyet kötü bu sefer gerçekten az.
Evet çocuklar ikili sıra vaziyeti alın dedim.
Tam tek ayak değil herhalde.
Ay indir.
Hadi çocuklar ikili sıra vaziyetine geçin diyorum. Evet çocuklar uygun adım. İleri marş. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Devam et.
Ya kızım gülme bak gerçekten bu kız teneffüste sıkıştıracağım ha.
Tamam kızım dur. Döveriz sonra olmadı.
Evet çocuklar. Şimdi Ali Baba'nın bir çiftliği var. Başla.
Hocam lütfen ya.
Ama hadi yavrum. Başla.
Müjgan Hanım, ne oluyor burada Allah aşkına?
Ahmet Hoca 12B sınıfına harika bir ceza uyguluyor müdür bey.
Ceza mı? Bunca yıllık eğitimciyim, böyle ceza görmedim.
Mükemmel değil mi?
Çok mükemmel.
Ya.
Allah'ım bana sabır ver.
Yeter.
Var.
Çiftliğinde kedileri var. Miau. Miau.
Miau.
Bir babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde hocaları var.
Değiştir. Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Başla.
Annemizin kollarında yaşarken çiçek
Hep birlikte söyle.
yollarında koşarken.
Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Öğretmenler annemiz.